Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalıdır. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet dostlarım. Merhabalar dileyerekten maalesef, maalesef diyoruz. Küçük yatırımcıyı parçalamaya, küçük yatırımcıyı ezmeye ve cebinizdeki paraları almaya devam ediyorlar. En büyük sorun, yani bugün OVP açıklandı, orta vade program açıklandı. Ele avuca tutulur, ben bir şey göremedim. What, what, what? Enflasyon düşecek, sıkı mali politikası olacak, tamam. Enflasyon düşmüyor kardeşim. Enflasyon düşmüyor. Yani enflasyonun fazla düşeceğine ben artık inanmıyorum. Zaten biz fırsatçı bir milletiz. Fırsatçı bir milletinde herkes hak ettiği gibi yaşarmış diye bir şey var ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Öyle bir söz var. Herkes hak ettiği şekilde yaşarmış. Demek ki biz de bunu hak ettik. Hak ettik ki başımıza bu geldi. Bu olaylar geldi. Bu sıkıntılar geldi. Bu yükselişler, faizler geldi. Bu bugün aldığını bir hafta sonra aynı fiyata alamadığımız durumlar geldi. Geldi de geldi. Geldi de geldi. Bitmiyor arkadaş. Bitmiyor. Maalesef. Yani iç açıcı elde avuçta söyleyeceğim borsa hakkında fazla bir şey artık söyleyemez oldum yani. Şimdi borsada yani arkadaşlar gerçekten yani işler acısı. Yani bir sürdürülebilirlik, bir güven duygusu yok. Sürdürülebilirlik, bir güven yok. Yabancılar şu anda Türkiye'ye güvenmiyor. Ya bundan 15-20 gün önce 1 milyar dolarlık hisse, tahvil, bilmem ne aldılar, aldılar. Şu 3 günden beri yarısını boşalttılar. Yani bir güven oluşması gerekiyor. Yani bir sürdürülebilirlik, bir güven olmadığı bir yerde kimse durmaz. Ben de durmam. Güvenmediğin bir yere gider misin? Gitmezsin. 27 yıllık borsacıyım ya. Neredeyse 27 yılda bitmek üzere. Gördüm. Çok daha beterlerini gördüm.
Ama sonunda bir düzelme gördüm. Yani bir düzelme bunda da olacak. Olmayacak demiyorum bak. Her zaman her düşüş bir yerde bittikten sonra o düşüşten tekrardan o düştüğümüz noktanın iki katına gitmişiz. Yapmış olduğum araştırmalar bunu gösteriyor. Yapmış olduğum çalışmalar bunu gösteriyor. Biz de tekrardan 11.600 seviyesinin üstüne çıkacağız. Garanti veriyorum. Bak garanti veriyorum. Ama süre veremiyorum. Bu süreyi ne zaman olacağını veremiyorum. Peki fazla uzatmayacağım videoyu, kısa geçeceğim. Bir de şunu söyleyeyim. Arkadaşlar daha fazla kesime ulaşmamız için oradaki beğeni butonuna lütfen şu anda bir dokunun. Bir basın, beğeni butonuna bir basın. Herkes çok yerde yayınlanalım, paylaşın ki herkes bu konuşmamı lütfen dinlesin. Şimdi 3 dün özellikle bu 3 güne, bu haftaya dikkat edin dedik. Hala diyoruz. Yeni pozisyon açmayın. Acele etmeyin. O normalde 11.250'nin kırıldığında %50-60 nakite geçeceğiz diye 10 tane video çektik. Ama sert bir düşüş olduğu için geçemedik. Ha, geçenler olmuştur. Ama ben %20-30 zor geçtim. Açık ve net konuşayım. %20-30 zor geçtim ve şu anda kardan gidiyor. Gitsin. Ben sabırlı bir insanım. Çok sabırlı bir insanım. Çünkü sağlam ve güçlü hisse aldım ise, ya şöyle düşünün. Şimdi CHP kurultay kararında mahkeme olumsuz bir yanıt verdi ayın 15'inde. Şurada bir haftamız kaldı. Ayın 11'inde Merkez Bankamız faiz kararı açıklayacak. 200 baz puan açıkladı. Yani 200 üzerinde gelmesi çok olumlu olur. 300-400 baz puan düşürür mü? Enflasyon yüksek olduğu için ben pek tahmin etmiyorum. %3-5 ihtimal veriyorum ama yine bir ihtimal var. Keşke %300-400 baz puan indirse bu defa borsada artı 7-8 hisselerde göreceğiz. Bak bunun garantisini veriyorum. Ama lakin 3 gün sonra CHP'nin kurultay kararında iptal kararı çıkması mutlak mutman mıydı? Neydi? Onun olması, onu da yeni duydum. Ben daha önce bilmiyordum. Açık ve net konuşayım. Bilmiyordum. Yani yeni seçilmiş, kongrede seçilmiş kişileri alıp iptal edip eskilerini yerine getirmek. Kalk kardeşim sen burada yolsuzluk yaptın, yanlış yaptın. Kalk eskisi gelsin. Buymuş yani. Olay da buymuş.
Bunun etkisi şu anda endekste satın alınıyor. Yani şu andaki düşüşümüz olumsuz bir karar kesin verilecek. Şu anda yedire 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 malı yedire yedire devam ediyorlar. O yani ayın 15'inde CHP eğer kayyum atanırsa ki kayyumda büyük %99 ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu veya başka birini, yani yine parti içinden başka birini düşünüyorum. Olabilir diyorum. Yani aklımda biri de var aslında. Hikmet Çetin de olabilir. Hikmet Çetin'i de getirebilirler. Onu da söyleyeyim. Yani onu da CHP'nin başına ılımlı, böyle yumuşak, yani karşılıklı diyalog kuran, fazla sert olmayan, iki tarafı barıştıracak Hikmet Çetin de olabilir. Bunu da bir kenara yazın. Bu benim kendi fikrim. Ha, öyle biri de olabilir. Ayın 21'inde yani ayın 15'inde 21'inde gene bir hafta var. Hafta sonu da tekrardan CHP yeni bir kurultaya gidip yenisini seçecek. Acaba orada tekrardan Özel mi, Özgür Özel mi gelecek, başka mı gelecek? İşte bu belirsizlik de yine devam edecek. O yüzden kesinlikle ben endeks artı 3, 5, 8 gitse de o 20'lik nakitimi kenarda tutacağım. Kesinlikle bundan sonra satış yapmayacağım. Bekleyeceğim. Ve ayın 21'inde önce 15'indeki mahkeme kararı olumsuz olur ise ki olacak. Olduğu zaman 21'inde CHP yeniden kongre seçime gidecek. Tekrar Özgür Özel gelirse yine ortalık allaç pamuğuna, yine karışıklık, bir belirsizlik. Siz bizi gönderdiniz, biz yine geldik. Restiyle, festiyle şöyledir, böyledir derken yine bir karışkanlık ve o yüzden o ayın 21'indeki seçim sonucunu görmeden borsada yeni pozisyon açmak %99 bence risklidir. Ha satalım mı? Şu anda zaten %20 düşmüş, bir %10 daha düşsün, hatta %15 daha düşsün, ben satmam. %20'lik zararı vermem. Hiç belli olmaz. Çok iyi bir haber gelir. Türkiye'nin notu artar. İşte Merkez Bankası 350-400 baz puan der. Borsaya bir bakarsınız 2 gün artı 7-8 7-8'i gitmiş hisseler, o zaman veririz. Yani böyle de bir ortada durum var. Yok değil. Onun için bunu da gözlemlemek lazım. Yani verdiğimiz, sattığımız hisse zararına, bu sanal para değil, alın teri olan bir para, helal para. O yüzden sağlam ve güçlü hissedeysek, ya kayyum atansa, CHP'nin şöyle olsa, böyle olsa, diyelim ki bende Sabancı Holding var, Koç Holding var, işte Türk Hava Yolları var, Pegasus var, Tüpraş var, Akbank var, Yapı Kredi falan filan. Ya oraya kayyumun atanması benim Yapı Kredi'deki olan işlerimde bir engel mi? Değil.
Koç Holding'deki fabrikalarda kapanma, ithalat, ihracatında bir sıkıntı veya bir engel mi? Değil. Sadece ve yani veya Türk Hava Yolları'ndaki gelen giden karında zararında herhangi bir engel mi? Değil. Sadece buradaki tek sıkıntı güven sorunu. Güvensizlik. Türkiye'ye seçilmiş bir kişinin mahkeme istediği zaman alıyor izlenimi vererekten yurt dışına. Yurt dışına Türkiye'de kaos var. Önünü göremezsin. Mahkeme istediğini yapar. Kanun nizam yok. Bir belirsizliği oluşturmak, göstermek Avrupa'ya, dünyaya ve bir güvensizlik. Halbuki öyle bir şey yok ama bunu bu şekilde yaymaya çalışıyorlar. Onun için sürdürülebilirlik bir güven olması lazım. Güven olmadığı sürece maalesef güvensizlikte, belirsizlikte borsanın düşüşü devam eder. Amerika önüne gelen yere savaş açıyor. Yok seni vururum, seni yok ederim, savaş bakanlığı kurarım. Sen barış için geldin, savaşı bitireceğim diye geldin. Sen ne yapıyorsun ya? Neler yapıyorsun sen Trump? İşte bir belirsizlikte de altın yükselip gidiyor. Yükselip gidiyor. Ne zaman ki Ukrayna-Rusya savaşı biter, bak biter diyorum. Ateşkes olur, o zaman altın düşer. Aksi takdirde altının artık ben düşeceğine fazla inanmıyorum. Ha, geri çekilmeler olabilir ama net olarak düşeceğine fazla inanmıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Kısa net olarak şunu söyleyeyim. Mahkeme kararını görmeden, sonucunu görmeden bir karar almak, borsada hisse almak doğru değildir. Artı ayın 21'inde CHP'nin yeni kongre seçiminde kim seçilecek, ne olacak belli değil. Bir karışıklık devam ediyor. Yani borsamız Eylül ayı zehir oldu. Söyleyeceğim bu kadar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.